Soğucak'ın meşhur çamurlarındayız gene. Eh, tam çamur. Buzda gidiyoruz şu an. Burası bayağı bir derinleşti. Lan o! Ayağım bile yeri tutmuyor. Ayaklarım kayıyor, buz. Keşke ormana girseymişiz. Şu an bu çamur gibi ama gaz açamıyorsun. İçi buz, donmuş buz var. Bir anda kayıyor.
Motoru nereye koyacağım? O ayağım yerden çıkmıyor. Ay ayağımı yerden alamıyorum.
Kamera çekiyor. Düşersen haberin olsun.
<laughs> Tamam, ayağım yerden yapışıyor, kalkmıyor. <laughs> Diyor ki yani kendini yere at, kamera çekiyor. Burası hep karın suyu aka aka hep balçık. Soğuyacak. Yine soğuyacak yani her zamanki gibi. Ya buranın çamuru ne olmuş, sakız ya. Ayaklarım on kilo oldu şu an. Yere koyamıyorum ayağımı. Koyduğum zaman ayağım yerde kalıyor.
Galiba ön kilitliyor. Çünkü yön veremiyorum artık. Ayaklar da ağırlaştığı için ayaklar yoruldu, kaldıramıyorum. Ayaklarda ekstra beşer kilo var ağırlık. Seninkiler bir devrildi orada. Kaldırdılar ama. Geliyorlar herhalde. Evet, ön teker kilitledi.
Pis sarı çamur, pis. Biraz cıvık ama aşırı derecede kayıyor. Lastikler topluyor. Oo! Kitlemiş. Ön teker kitlemiş. Evet. Maalesef ön teker kilit. Şu sudan geçersen kurtarır. Harikasın, harikasın. Evet, İstanbul'dan gelen C R F sürücüsü arkadaşımız da bizim grupta Adventure elli dört B'nin tadına varıyor. Tabii daha gelmeye çalışanlar var. Harika bir atmosfer var şu anda. Burada bir sigara yakasım var şimdi. <laughs> Evet. <laughs> Düz yolda resmen adam geri döndü. Harika. Hayrola abi? Bu insanları ne hale soktun sen ya?
Ya bulamadım, orayı bulabilseydim.
Arkadaş.
O ara yolu kapatmışlar mı, ne yaptılarsa. Ben de o yüzden dedim buradan gidelim diye.
Bir şey söyleyeceğim. Sen iyisi bir racing kal da millet senden kurtulsun ya. <laughs> Ya.
En son alacağız zaten ya. Var baksana ya nasıl güzel.
Yani şu an yüksek sahiplenmiyor diyorlar. Yani şey yol alamadığım için, etmediği için gaz veriyorum öndeki.
Aşağı doğru iniyor.
Nerede?
Buradan aşağı doğru iniyor. Yokuş aşağı zaten şey oldu.
Nasıl çıkacağız buradan?
Çıkarız çıkarız. Şuradan çıkarız.
İnşallah ön dönmüyor ki. Dönse neler yapacağım da.
Evet, bizim lastikler kilitliyor.
Yani yolun yarısından çoğunu ön dönmeden geldim.
Şey mi yapsak? Aradan geçemedik işte Adem. Yani çok şey yaptım oraya da.
Burası da mübarek nasıl olmuş ya.
Kestiremedim.
Benim bu ön çamurluğa bir şey bulmam lazım ya. Bu böyle sıkıntı.
Sanki yükseliyor sanki bu ya biraz.
Yüksekte şu an işte.
Öyle mi?
Yükseğe aldım bir de ben onu.
Şey mi? Elimle çıkartmaya çalışsam?
Yok yok abi. Çıkarsan o şurada bir daha doluyor. Hemen doluyor.
Bu eller bele bağlanmayacaktı abi. Bu eller bele <laughs> bağlanmayacaktı. Aha bir parça düştü, şimdi gider. Racing modeline dönmüş bunun lastiği. <laughs>
Dişsiz düz, düz lastik. Şuradan çimenlere falan kendimizi atsak. Gidiş var mı?
Yukarısı nasıl? Yukarısı da mı aynı?
Yo yani biraz daha çimenleri attıktan sonra gerisi biraz daha iyi. Şey değil. Yani sulu.
Gazı bıraktığım gibi motor duruyor. Ön dönmüyor ki. Ön hiç dönmüyor abi. Ön dönse bir şeyler olacak da. <laughs>
Olsun. Bundan sonra gider. Dönmese de gider bu. Bak dönmese de gider bu.
Baksana tekere bak, dümdüz gidiyor. <laughs> Motordaki stabiliteye bak be. Ön teker dönmüyor, gene gidiyor motor. Yavaş.
Adem sökerim çamurluğu.
Ha?
Ya şurada su var.
Çamurluğu sökelim.
Oraya kadar gitsin açılır.
Hiç gitmiyor hiç. Döndü.
Tut. <laughs> Ha?
Ya şurada su var. Oraya kadar gitsin bir açılır o.
Yavaş, çok da hızlı da değil. Abi yokuş aşağı da olsa kilit tekerleği kök yokuş aşağı da yön veremiyorsun abi.
Sökülüyorsa sökelim.
<laughs> Dönerse çıkarız oraya.
Nereye gidiyor?
<laughs> Şuraya çık da diyor, orada açsın tekeri diyor. Ama sonuçta gene buraya gireceğiz ya.
Oraya gidersen daha çok bulanır bu.
Emin misin? Açılır ya.
Hayır oğlum, burası baksana bir şey yok burada.
Abi çekiyor, toprağa çekiyor burada.
Abi kuru bu, kuru.
Çıkartalım yukarı.
Tut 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 gidiyor.
Gitmez oradan ya. Adem ineriz aşağıya.
Abi buraya ben çevirmedim, kendi dönüyor ha. <laughs> Direksiyona yön veremiyorum.
Tamam biz en son şu çamura kadar indirelim.
<laughs>
Ondan sonra
Abi ondan sonraları da var bayağı, baksana ya.
Abi yeşilden doğru gitsin. Açar, ben öyle.
abi o aşağısı çok çamur. Oradan aşağı inemez hiç.
Bir şu çimene ben bir çıkayım, kuruda bir iki tur döneyim. Motorun bir ön tekeri açılsın abi.
Tamam mı? Hızlansın. Temiz.
Şurayı hep beraber bir atalım bunu. Çünkü dönmüyor, ben yön veremiyorum. Tut tut. Ben tutmuyorum ha, ona göre ayağım yetmiyor. Dur dur dur. Biraz daha dik yapın motoru. Yan gidiyor, yan. Heh, şöyle dikken.
Dönüyor mu? Dönüyor mu?
Dur dur sopayla bir şey yok.
Çamura girme ama ya. Çamura girme ama.
Başardık. Başardık.
Dönüyor mu?
Dönüyor dönüyor.
Hiç bana dönüyor gibi gelmiyor abi, gitmiyor.
Çamura girme ama ya.
Hadi gir. Sıyıra sıyıra dönüyor.
Çamura girme ama.
Yavaş abi, hızlı değil, yavaş.
Beni çamura sokmazsanız çimen de gidiyor. <laughs>
Tamam o zaman şöyle. Bak şuradan git. Böyle.
Gider mi acaba? Şuradan iterse uçurumdu ya.
Yok yok şuradan aşağı.
Abi baksana yarık var orada bak. Toprak almışlar falan.
Sanki gitsin orada bana bir takmış. Yapabiliriz.
Abi ön tekerleğin dönmemesi demek iptal. <laughs> Hiçbir denge kuramıyorsun. Abi sökülmez o ya. Hortumlar falan geçiyor. Fren hortumları, A B S. O olmazsa çamur onları götürecek bu sefer. Ora nasıl? Lan gene girdik çamura. <laughs> Abi girer girmez kilitliyor ya. Aha bak kilitledi bile abi. Lan kilitledi kilitledi. Bak. Anında kilitliyor.
O zaman bas, az, az daha geri gel. Az daha geri gel. Tamam. İvmeyle çık. Vur. Dur dur dur. Dur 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 dur.
<laughs> Battı.
Powerbank lazımsa burada.
Yok, motordan çekmeye başladım artık ya. Motordan çekmeye başladım artık. Nihayetinde.